Türkiye'nin güneydoğusunda terör örgütü PKK'ya yönelik operasyonlar devam ediyor. Bazı ilçelerde uygulamaya devam eden sokağa çıkma yasağı ve gelişmeleri değerlendiren Başbakan Ahmet Davutoğlu, "Hendekler, barikatlar her şey kalkacak, kamu düzeni ihdas edilecek, bunun pazarlığı olmaz" diye konuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Salı günü yaptığı açıklamada yurt içinde ve yurt dışında etkisiz hale getirilen terörist sayısının 3000'i aştığını söylemişti. Bu arada Şırnak'ın Cizre ilçesinde 14 Aralık'ta ilan edilen sokağa çıkma yasağı devam ediyor.
Vallahi esnaf olarak zaten biz perişan durumdayız. Halkın da ihtiyaçları doğrultusunda ara sıra gelip canımızı tehlikeye atarak gelip dükkanı açıyoruz. Milletin ihtiyaçlarını karşılamak için. Bu şekilde nereye kadar gidecek?
Bu elektriklerin olmayışı, suların kesik olması, toplumsal olarak herkesin, özellikle çocukların psikolojiklerin bozulması, okulların olmayışından dolayı çocuklarımızın bu kadar zamanın okulsuz geçmesi, yani bu gidişatta toplum olarak biz çok mağdur ve çok kötü bir durumdayız.
Son olarak Mardin'in Dargeçit ilçesinde sokağa çıkma yasağı Salı günü kaldırıldı. Arama tarama faaliyetleri sırasında PKK'ya ait çok sayıda silah ve mühimmatın ele geçirildiği duyuruldu.